Bir daha aradın mı Murat'ı?
Aramadım.
Neden?
Ne diyeceğim ki?
Bilmem. Belki sesini duymak iyi gelir.
Ben iyiyim zaten.
Yapma Hasret. Ne durumda olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Alışırım. Üstesinden gelirim.
Emin misin?
Eminim.
Hasret. Ben senin annenim. Bana güçlü olduğunu ispatlamak zorunda değilsin.
Bir veda bile etmedi. Gidiyorum bile demedi. Beni böyle bırakınca ne olacak sandı? Mutlu mu olacağım? Anne geri gelsin. Geri gelsin. Geri gelsin.
Kızım benim. Canım kızım. Üzme kendini bu kadar.
Geri gelsin.
Belli olmaz, bakarsın gelir.
Gelir mi?
Gelir tabii, neden gelmesin?
Keşke. Keşke.